Arkadaşlar, bugün sizlerle takipçimle yani Brawl Stars oynuyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Siz de ID'nizi yorumlara yazın. Beraber oynayalım. Şimdi arkadaşlar savaşçı seçelim. Bu sefer Amber'ı seçeceğim. Başlayalım. İnşallah yeneriz bu maçı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Başlayalım hadi. Adamlar iyi. Başlayalım. Amber'la şurayı bir alalım. Sonra ah zıplayamadım ya. Takipçim zıpladı. Tamam şimdi Allah Allah. Ah Edgar öldürdü ya. Şimdi Fang yok. Oo kilitledi Edgar. Geldim. Ya şimdi nereye gitsem orada ölüyorum ya. Normalde iyiyim ama artık biraz kötü oldum oynamadığım için. Şuradan öldürür. Allah zıplama şey olduğunu bilmiyordum ultisini. Oo. Bakalım. Kilit attı ama yanlış yere attı. Zıplayacak herhalde. Zıplar. Hayır. Hayır. Şu Cordelius'u bir öldürmem lazım. Ah, hayır. Oradan geliyorlar. Ah be, neyse. Bir maç daha atalım. Hadi bakalım. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Bakalım. Kit'i seçsin ya. Başlayalım. İki tane efsanevi bakalım ölecek mi? Karakter. Giriyoruz. Girdik. Şimdi bakalım yenebilecek miyiz? Oo, iyiler var bu sefer. Hadi bakalım gidelim. Allah adam.
Yanlış yere gittim. Her yerden geliyorlar, vuruyorlar ya. Sanki ben bir şey yapıyorum. Öldürmüyorum, etmiyorum. Şimdi doğdum derken takipçimiz yakaladı ve inşallah yener. Ah ah, hayır. Hayır. Ölürüm ben, yapmayın ya. Hayır ya, hayır. Ah, öldüm ya. Benim adamda ne işim var? Bakalım. Son kez girelim. Yok, sıkıntı yok. Kusura bakma diyor. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. BB Emre. İnşallah yeneriz ya son. Giriyoruz. Ama çok yavaş geliyor ya. Çok yavaş geliyor. Ah, tamam. İnşallah yeneriz. Bu sefer yeneceğiz. İyi, o iyi. Şunu bir alalım. Tamam. Şimdi adam. Hayır. Hayır, öldü. Öldü. Şunu da alayım. Kaç kaç kaç. Burada saklanacağım. Saklanmaya da izin vermiyorlar. Oradan geliyorlar, buradan geliyorlar. Tamam, geldi. Şimdi hayır. Kaldım. İnşallah ölmeyiz. Buradan sağ çıkamayız bence ya. Öldüm. O da öldü. Evet. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.